Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada tek değilim. Seslerden anlamışsınızdır. Cik cik de var. Cik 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 cik. Şimdi arkadaşlar. Allah. Ey, kakasını yapmış. Kakasına bastım arkadaşlar ya. Ben bir ayağımı temizleyip geliyorum. Arkadaşlar cik cikin kakasını sildik. Tabii bacağımı da yıkadım. Cik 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 cik. Oda turuydu. İlk olarak spor malzemelerinden başlayalım. Dumbbell var şöyle. Şurada da böyle bir tane şey var. Cik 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 cik. Cik cik cik. Tamam arkadaşlar, çok uzatmayalım. Parmak kız var. Şimdi dumbbell var. Cik cik bir çekil cik cik. Allah cik cik ya. Bakın böyle bir makine de var. Dolabı açtığımızda top geliyor. Bir daha yapmamı ister misiniz o zaman? Hoppala. Bakın yere takıldı. Şimdi cik cik bir çekil oğlum. Top gelecek başına. Cik cik büyük bir şey gelecek. Bakın böyle makine var. Tabii bu cik cik tehlikeli olduğu için bir daha yapacağız. Ama bu da son arkadaşlar. Bakın böyle bir makine var. Dolabı açtığımızda aşağıdan bize top veriyor. Nasıl? Bence çok güzel. Arkadaşlar böyle kanalımıza abone olmayı ve like atarsanız çok sevinirim. Tamam. Şimdi sıra geldik üst kata. Burada valizler var şu üstte. Tabii saat onda çektiğimiz için daha yeni uyandık. Cik cik çekil bak, neredeyse üstüne düşüyordum. Cik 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 cik. Ben evet civciv oldum ben yine. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Allah. Burada tezgahımız var. Şöyle aç, açalım. Bakın burada bir şeyler yapıyoruz. Burada böyle bir resim var. Resim derken şey, burada da zımba çiziyoruz yani. Hemen geri katlayalım.
Bakın. Katlaması katlayınca da böyle sarı geliyor. Ben ya ben bunu seviyorum. Cicik! Beni takip etmeyi bırak. Cigi cigi. O cim, cimnalı zi. Oğlum ne diyorum lan ben? Ne diyorum ben? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir şey göstermeyi unutmuşum herhalde. Re şeyler, müzikler. Böyle var. Bir tane de flüt, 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 flüt. Ben çalayım mı arkadaşlar? Mesela bir tane çalalım. Olmadı ya. Ses kötü çıktı. Değil. Öyle yani. Öyle çal, çala çala gidiyoruz. Sınırsız bir şey yani arkadaşlar. Cikcik. Ne yapıyorsun? Cikcik. Bak. Cik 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 cik. Ciki ciki cik. Tamam arkadaşlar, sporlar bitti. Kitabımız var. Bu ben buna özel kitap derim. Kamera niye böyle gösteriyor ya? Bakalım şimdi. Şimdi yine öyle gösteriyor. Neyse. Açalım. Huu. Okuma kitabı arkadaşlar böyle. Böyle sayfalar var. Öyle bir kitap. Arkadaşlar ya bugün ben çok, ben çok kaşınıyorum. Niye? Acaba neler varmış? Başka ne olduğunu hatırlamıyorum. Yatak var. Dolap var. Gösteremem. Bakın burada, burası da benim. Allah unuttum ya. Cik cik nerede ne? Cik cik cik. Arkadaşlar bu cik cik var ya çok yaramaz ha. İkide bir kaka yapıyor.
Allah geldiğini unuttum arkadaşlar. Ben şimdi dolabımı göstermeyeceğim. O zaman bir top bir gelsin. Heh. Cik cik toplu ezimle ha. Burada gözlük kabı var. Evet, burada gözlük var yine. Yine gözlük var. Yine bileklik var. Saat var. Kolye var. Cüzdan var. Arkadaşlar cüzdan için göstermem. İçinde bir sürü para var. Şu an beş bin T L var şimdi. Kendime beş bin, beş bin beş yüz T L'lik bir tane bisiklet alacağım. O yüzden onu biriktiriyorum. Bakın burada.